Merhaba arkadaşlar. Bugün salep hasadımızın son günü. Artık bir daha sezon başına kadar video çekemeyeceğim. Dedim artık son bir bilgi verme amacıyla video çekiyorum. Bu seralarımızdan bir tanesi hasadını gerçekleştirdik. Şimdi bu diğer seramız. Bunun da hasadı gerçekleşti. Verimlerimiz gayet oldukça çok güzeldi bu sezon. Bu da diğer seramız. Hatta bazılarını buraya sermişiz saleplerimizin. Şimdi arkadaşlar e, bu seramız tamamen nohut tanesi ve daha küçük olan yumruların dikildiği serayı. Seramız. Şşş. Diyorlar ki küçük yumrulardan herhangi bir verim elde edilemiyor. Elde edilemez diye. Hatta şurada son bir metrelik bir yer kaldı. Bundan sonra işimiz bitiyor. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz seramız tamamen küçük nohut tanesi ve daha küçük yumruların dikildiği seramız. Salep'te evet yumruğu büyüklüğü belki önemli olabilir. Ama en önemlisi aslında toprak hazırlığıdır. Toprak hazırlığınız ve bakımınız. Yani toprağı çok iyi hazırladınız ama hiç bakım yapmadınız. yüzde elli şansınız olur. E, toprak hazırlığı ve bakım çok aşırı önemlidir. Bakın şu toprak. Bu toprağı sıktığınızda geriye bıraktığınızda bu toprak dağılacak. Ve tabii ki bu toprağın organik maddesi çok yüksek olmalı. Salep organik maddesi yüksek bir toprağı sever. Şimdi arkadaşlar şu saleplerimiz Serapias, şunları da Orchid Santa. Bakın şurada alalım. Serapiyaslarımız. Hatta şurada önce tutayım biraz. Bakın arkadaşlar. Nohut tanesi kadar anca yumru. Ama üç adet ve oldukça kendilerinden kendisinden kat kat büyük yumrular. Kat kat büyük yumrular. Bakın.
Bir tane ebe yumru. Hemen tekrardan suyun içinde temizleyelim. Fazla koparmadan. Bakın ebe yumru ortada. bir, iki, üç. bire üç vermiş yumrular. Bunlar Serapias. Bakın şimdi. Bu da Serapias. Ee, koparmadan hemen zarar, artık çok olgunlaştığı için hemen kopuyor. Bakın. Şu ebe yumru, anaç yumru bir, iki, üç. bire üç yani. En sonki üçüncü yumrusu kendi anaç yumrusu kadar. Birinci yum verdiği birinci yumru anaç yumrunun neredeyse on katı büyüklüğünde. Burada e, tabii ki Serapias bütün e, çeşitlerden her zaman bir adım ileride. Verimi çok güzel. Ama Serapias olsun, Orchid Santa olsun ya da diğerleri. Toprağınız iyi hazırlanmadıysa ve bakımınız yoksa, bakımınız iyi değilse tabii ki ne olursa olsun verim vermez. Bunlar da Orchid Santa. Bakın. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arkadaşlar salep üretiminde toprak hazırlığı ve bakım. Yani kar yağsa da, yağmur yağsa da bu bitkiyi beslemelisiniz. Beslediğiniz takdirde, bakımını yaptığınız takdirde sonuçlar gayet çok güzel. Sezon başında görüşmek üzere.